Ben hamile olabilirdim ya şu anda. Allah'ım sen beni neyden korudun?
Amca. Geçmiş olsun amca. Yarın Işıl bu evden gidecek. Biz de hep beraber yaralarımızı saracağız.
Aptal!
Her şey hazır Mustafa. Peki sen? Asil. Sen hazır mısın? Neden bana bunu yapıyorsun? Baba bu mektubu önce sana, sonra bana inanmayan herkese yazıyorum. Yolun sonuna geldim. Şimdi onlar düşünsün.
Bugün tahliye oluyormuş, avukatı aradı.
Allah'ıma şükürler olsun.
Öldüreceksin bizi!
Yolun sonuna geldim Işıl.
Kızılcık Şerbeti'nde olaylar bir süredir sessizce birikiyordu ve şimdi her şey aynı anda patlıyor. Mustafa ile Asil uzun zamandır perde arkasında kurdukları planı nihayet hayata geçiriyorlar. Mustafa için mesele yalnızca bir hesaplaşma değil, annesinin ölümüyle içinden hiç susturamamış olduğu o kırılmanın kapanma umudu. Işıl ise bu hesaplaşmanın merkezinde duran isim. Hikayenin ilerleyişine bakıldığında ilk veda edecek kişinin Işıl olacağı artık neredeyse kesin. Fakat asıl soru şu: Mustafa bu vedaya yalnız mı çıkacak, yoksa Işıl ile birlikte mi? Ömer cephesi bambaşka bir noktada. Tahliye edilmesi Kıvılcım için büyük bir sevinç gibi görünse de aslında bu geri dönüş ilişkilerinin kaldığı yerden devam edeceği anlamına gelmiyor. Aralarındaki güven tamamıyla yerinden sarsılmış durumda. Ömer'in dışarı çıkması Kıvılcım'a rahatlama değil, sürecin baştan kurulması gerektiğini hatırlatıyor. O sırada Asil kendi planını ağır ağır devreye sokuyor. Konuşmadan, bağırmadan, sadece doğru noktaya dokunarak insanları birbirine düşürüyor. Kargaşanın akışını yönetmekte o kadar ustaca davranıyor ki kimse olayların merkezinde onun durduğunu fark etmiyor. Mustafa'nın Işıl'la birlikte tekneye çıkışı, bir intikam sahnesinden çok, sessiz bir vedayı andırıyor. Arkasında ailesine bıraktığı mektup, ne bedenini ne de ruhunu geri döndürecek bir yol olmadığını gösteriyor. "Bana karada ölüm yok demiştin" diyerek Işıl'ı denize sürüklemesi, ikisi için de son çizginin geçtiğine dair bir kabul niteliğinde. Tekne hızla kıyıya doğru ilerlerken izleyicinin aklındaki tek soru şu: İkisi de mi gidecek, yoksa senarist son anda bir kapı mı bırakacak? Hikayenin ritmine bakıldığında bu sahnenin yalnızca bir gözdağı olmadığı, kesin bir bitiş olduğu anlaşılıyor. Mustafa'nın annesi için taşıdığı yas, sonunda onu kendisini de tüketecek bir sona sürüklüyor. Işıl ise tüm yaptığı manipülasyonların, oyunların ve müdahalelerin bedelini tam anlamıyla ödüyor. Diğer tarafta Firaz ve Nur Sema cephesinde yaşanan kırılma farklı bir acı taşıyor. Birlikte aile olma ihtimali, bir çocuğu hayal etmeleri, tüm bunlar bir anda sahneden çekiliyor. Nur Sema'nın öğrendiği gerçek, artık geri dönüşü olmayan bir kapı. Firaz'ın ayrılığı hem onun için hem de hikayenin genel dokusunda yeni bir boşluk yaratacak. Nur Sema güçlü kalmaya çalışsa da bu yaşanan, onun için büyük bir içsel çöküş anlamına gelecek. Abdullah'ın Işıl'ın niyetini geç de olsa fark etmesi, ailede uzun zamandır askıda kalan şüphelerin doğrulanması olarak görülebilir.
O evin dengesi, yıllarca sessizce korunan o saygı çerçevesi, Işıl'ın gidişiyle yeniden kendine yer açmaya başlayacak. Ve en sessiz, en yorulmuş, en temiz duran Mustafa karakteri, tüm bu süreç boyunca hep kendince doğru olana tutunmaya çalışan bir figür olarak var olmuştu. Şimdi onun bu son yolculukla diziden ayrılması, hikayeye hem bir ağırlık hem de bir kapanış hissi bırakacak. Dizi, Mustafa ve Işıl'ın vedasından sonra başka bir tona bürünecek. Yeni karakterler, yeni dengeler ve daha keskin bir atmosferle devam edecek. İzleyici için asıl soru artık şu: bu yeni atmosferi taşıyacak kalp hangi karakterde olacak? Şimdilik bizden bu kadar. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.